Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi model Opel Astra J kasa ile birlikteyiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi model Astra bir dört J kasa ile birlikteyiz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün yine bir Opel ile birlikteyiz.
Aynen.
Aracımızı tanıyalım.
Aracımız iki bin yirmi model Astra bir dört Turbo J kasa Edition Plus paket, benzinli ve L P G'li otomatik vites.
Aslında ben direkt yine o, o meşhur kalıptan girmek istiyorum. Ee, Insignia videosunda da bahsetmiştik ama tekrar bahsetmek istiyorum. Kanalımıza yeni gelen insanlar var bu arada. Herkese çok teşekkürler. Hoş geldiniz. Opel neden az seviliyor?
Ya Opel'in asilme sebebi şundan dolayı Mert. Yaşına göre tasarım sürekli aynı tasarıma devam ediyor. Şimdi bu araba iki bin on iki yılında çıktı J kasa, iki bin yirmi yılına gelmiş, aradan sekiz yıl geçmiş. Aynı kasa ufak tefek makyajlarla birlikte devam ettiğinden dolayı. Bir sis farı değiştiriyor, bir panjur değiştiriyor, şu değiştiriyor, bu değiştiriyor. Aynı kasa devam ettiği için bir yenilik yok. Yani bir iki bin yirmi model araba yansıtmıyor. iki bin on ikisini yan yana koyduğumuz zaman da, iki bin yirmiyi de yan yana koyduğumuz zaman da birbirine benzediği için ve diğer emsal, diğer marka model araçlar da iki bin yirmide daha farklı yeni kasalar çıkarttığı için biraz daha sportiflik, yani yılın vermiş olduğu yenilikten dolayı bu arabada o olmadığından dolayı biraz daha hani fiyat performans amaçlı alınan bir araç.
Ama şöyle bir şey var. Şimdi Volkswagen grubunda da bu var gerçekten. iki bin on beşi de aynı içi mesela, iki bin yirmi ikisi de aynı. Mesela örnek Superb'den bahsediyorum. Ama Superb bir yerlerde bir şeyler değiştiriyor. Yenilikçi tasarımın olmasına rağmen. Çünkü Opel çok eski. Gerçekten her yer tuş. Yani bildiğin Volvo kafası.
Aynen.
Ona rağmen hala değiştirmemeye devam ediyor. Bence en çok baltalanan şeylerden bir tanesi bu.
Ya büyük ihtimal herhalde yeni bir daha tasarım yapmak acaba maliyet falan ondan dolayı büyük ihtimal tahminimce. O da istersen araba fiyatını etkileyecek. Zaten piyasada çok satılam-, satılamıyorum. Sıfır. Üretemediğimden dolayı biraz daha ucuz olsun. O şekilde biraz daha hani pazarda kalabilmek için öyle bir düşüncesi olabilir.
Şimdi bizim arabamız bir dört turbo.
Aynen.
Ee, aslında çok dedikodusu olan bir araba. Çoğu insan Opel'in turbo benzininden korkuyor.
bir dört T nasıl bir araba?
Ya bir dört T'den korkanlar, birçoğu binenler ve sıkıntı yaşayanlar A on dört ile başlayan, motor koduyla başlayanlarda piston kırma sıkıntısı falan vardı. Onlar da birçoğunun dili yandı. Ondan sonra Opel e, bu motora geçti B on dört kasa kodunda. O bütün piston kırma falan sıkıntıların hepsini çözdü. Bu motor daha sağlıklı ve daha sorunsuz bir motor eski motorlara nazaran. Ya istersen insanlar da hani sütten dili yanan, yoğurdu üflekten yer mantığıyla işte bu kasada da e, biraz daha hani araştıran bilen insanlar, kullanan arkadaşlar, yorumu bilen insanlar alıyor. Hani bilmeyen, ön yargılı davranan insanlar da birçoğu tercih etmiyor. Ama ama ve şöyle baktığımız zaman da tercih edilecek bir motor değil.
Yani güncellemelerden sonra en azından sorunsuza indirildi.
Daha sorunsuz. Aynen öyle.
Aslında biz bahsediyoruz. Her arabanın tabii ki kronik özellikleri vardır ama kronik sorun dendiğinde belli başlı markalar akla gelir. Bunların en başından gelenlerden birisi Opel.
E, bu aracımız bir dört T, e, B on dört motor işte bu. Dediğimiz hani sorunsuzluğu biraz daha aza indirilmiş bir motor. Ya bunda kronik sorunları var. Normal hani birçok Opel'lerde karşılaştığımız yine yağ soğutucu patlatma sorunu bunda da mevcut. Onun haricinde bu araba zincirli olduğu için çift vanos var. Çift vanosların o vanosun etrafından yağ kaçağı oluyor. E, bu arabada L P G'lilerde fakir yakıt karışımı genellikle birçoğu L P G'den dolayı oluyor. Benzin araçlarda eğer e, fakir yakıttan dolayı motor arıza ışığı yanıyorsa eğer bu A F R hatası ve kanister valfinin bozulmasından dolayı oluyor.
A F R hatası.
Bu valf de işte benzin buharlaştırma valfi adı altına geçiyor. O buharlaşma düzgün yapamadığı için araba fakir yakıta düşürüyor. Benzin araçlarda onun dolayı motor arıza ışığı yanıyor. Onun haricinde e, birçok arabada şöyle bir sıkıntı var. İstop ederken araba geç stop etme sıkıntısı ondan dolayı olanlar da büyük ihtimalle karter havalandırmadan dolayı oluyor birçoğunda. Onun haricinde otomatik viteslerinde, vites halatlarında sıkıntı olabiliyor. Ya yerinden çıkıyor. Ya bunlarda aslında bir kroniklik var. Bu e, vites biraz e, geçişleri mekanik olduğu için, bir ayırıcısı olmadığı için sanki arızalıymış bir hissiyat veriyor kullanıcılarına.
Zor geçiyor aslında.
O mekanik bir işleyiş olduğu için ondan dolayı oluyor. E, haricinde mesela kaportada baktığımız zamanlarda genellikle şoför kapısının alt tarafta M G S'nin orada kabarma oluyor. İç trimlerde baktığımız zaman da yüzde yüz hepsinin birçoğunda mutlaka vardır. E, orta o konsolların bir kozmo paketleri haricindeki diğerlerinin hepsinde soyulma, kapı kol döşemelerinde aynı şekilde, direksiyon tuşlarında da aynı şekilde bu soyulma var.
Çünkü Cosmo'da farklı bir malzeme kullanılmış.
Kozmo'da karbonla karışık bir değişik bir presi değişik bir korumalı bir malzeme yapmışlar. Bunda normal plastiğin üstüne bir sulu kaplama gibi bir kaplama yapmışlar. O da ufak bir yerden bir hasar aldıktan sonra komple kabaraktan gidiyor. Ve tekrar boyanması oluyor. İyi boyanmayınca da pek de düzgün de vermiyor. Sıfırda olan bir parça değil, genellikle çıkma parçacılardan bulunabiliyor. Kapı kollar hepsinde yüzde yüz var zaten. Allah'ın emri zaten.
Narin gerçekten.
Yani genellikle birçok insanlar hani tırnakla mırnakla değdi bir hasar aldığı zaman o oradan başlattan yürekten gidiyor. Hani her zaman diyoruz yani işte alkollü mendil falan işte kokular mokular onlar da zarar veriyor. Mesela koku akıyor ya da alkollü mendille bir şeyler sildikleri zaman o da oluyor. Direksiyon tuşlarında soyulma oluyor. E, boş paketlerinde deri direksiyon olmuyor. Deri direksiyon olmayan paketlerde de direksiyon simidinde aşınmalar oluyor.
Ya onun harici aynen.
Bildiğin eriyor yani.
Yani baktığımız zaman da çok aşırı bir sorunlu araba değil. Bu B on dört daha sorunsuz bir motor. Binilmeye daha keyifli bir motor. Ustalar zaten bunu zaten hani, e, alacak kişiler zaten araştırsın, baksın, sorsunlar. Yani bu piston kırma sorunu falan çözüldüğü için bu motor gerçekten binilebilecek sağlıklı bir motor.
Ya peki şimdi bizim arabamızda da L P G var aslında ama bizim arabamızda sibop sorunu yok.
Bu sibop sorunun bir dörtlerde de yok. bir altılarda var sibop sorunu. Onlarda e, çelik sibop muhabbeti başlıyor. bir altılarda benzinlerinde. Onlarda yani otomatik olan da var, otomatik olmayan da var. Genellikle piyasada en çok e, manuel vitesi var. Onlarda sibop sıkıntısı var. E, ama bunlarda sibop sıkıntısı yok bir dört T'lerde. E, bunda da her L P G'li araçta olduğu gibi, turbo L P G'li araçlarda olduğu gibi bu arabada gazda giderken benzinde eksilme ve benzinde yakması oluyor.
Aslında bu bizim Erzurum videomuzun altında herkes çok yazmış. İşte araba tam uyumlu. Zaten tam uyumundan dolayı herhangi bir sorun yok.
Ya uyumla alakalı bir sıkıntı yok zaten M P motor, direkt enjeksiyonlu motor ama ve lakin e, tüm turbo, bu Opel ya da Honda ile veya başka marka araçlara değil, turbo araçlar da L P G'de giderken benzinde yakma olur. O mecburi yani.
Mecburen.
Bu, bu araba öz veya bu arabayla alakalı bir sıkıntı veya sorunla alakalı değil. Bütün turbo araçlarda olan bir özellik zaten bu.
Opel'in genelinde aslında şanzıman sorunları, sıkıntıları var ama bu arabanın şanzımanı nasıl?
Ya bu J kasada bu H kasa gibi değil. H kasada robotik şanzıman kullanıyorlardı. Bu kasada tork konvertörlü alt ileri tam otomatik vitese geçtiler. Hani Insignia'da bahsettiğimiz şanzıman vardı ya, o şanzımanla bu şanzıman aynı. Alt ileri tam otomatik tork konvertörlü bir şanzıman. Kavraması olmayan bir şanzıman. Ha bu şanzımanın getirmiş olduğu bazı e, şeyler var.
Eksiler.
Eksiklikler var. Ama ve lakin sorunsuzluğa baktığımız zaman da şanzımanla alakalı bir sorun yok. E, bu şanzımandan dolayı E, kalkışlarda ufak tefek hani biraz daha hani diğer emsal diğer çift kavrama araçlara bakarak biraz hantallık var. Ama ve lakin yolunu aldıktan sonra, topladıktan sonra hızlanması çok güzel. Normal bir sorunu olan bir şanzıman değil. Titremesi, titremesi, silkelemesi çok olmuyor. Eğer titreme, silkeleme varsa eğer araçlarda çok aşırı bir silkeleme, sarsıntı varsa mutlaka şanzımanda bir sorun vardır. Şanzıman bakım yapılması gerekiyor.
Her arabanın insanlar sıfır yüzüne bakıyordur. Artık gelenektir bu. yüz kırk beygir olmasına rağmen bu kadar yavaş olması neden sence?
Şanzıman. Yani altı ileri bir şanzımanı var. O da sebep şundan dolayı bir iki üç arası biraz toplama süresi biraz hantal. Bir de arabanın da ağırlığı da biraz fazla istersen. Onun da etkisi var. Yani bir bir dört turbo olup da e, bir de benzin turbo olduğu için torku da düşük. Ortalama torku yanlış bilmiyorsam her yüz seksen Newton metre falan torku var. Bu da ortalama bin sekiz yüz ile iki bin devir arasında topluyor o torku beygiri. Ya ondan dolayı da işte biraz geç topluyor ama böyle yolun altından sonra giden bir araba.
Ya kalkışlarda biraz yüz kırkı hissettirmiyor.
Kalkışlarda biraz hantal. Hantal yani tutayım hani bir anda bir Volkswagen grubuyla bir çift kavrama arabayla hani kalkayım aman bir şey yapayım diyemezsin. Ama sorunsuz açısından iyi bir şanzıman.
Bir Alman sonuçta. Yani Opel dediğimizde aklımıza Almanya geliyor. Alman kalitesi geliyor. Malzeme kalitesi ve konforu nasıl sence?
Konfor olaraktan çok iyi araba. Hani bir görünüşe baktığın zaman da e, İnsanlar hani bir çok sportiflik falan bir şey beklemezlik bekleyemiyor.
Bir ön yargı var aslında. Ben mesela Erzurum videosunda da bahsetmiştim ya.
Ön yargı var Opel.
Ben daha önce uzun yol tecrübem olmamıştı. Şehir içinde tabii ki kullandım ama gerçekten beni çok şaşırttı.
Yol sesi çok güzel. Yol sesi almıyor. Ee, yol salımda viraj tutuşu falan çok güzel arabanın. Onun haricinde koltuk konforu kalitesi çok iyi. Zaten hani kullanan insanlar da yani ön yargılı olmayıp da gerçekten hani binen insanlar, soran, soruşturan insanlar bu araba tercih ediyor. Kulaktan alma bilgilerle gidip ilerleyen insanlar da bu arabayı almıyor. Opel'dir, sıkıntılıdır. Yani ne olacak? E, konforu yoktur, serttir, yol sesi alır, şu muhabbeti yapıyorlar. Yani ön yargılı olmasın insanlar. Araştırsın, baksın, kullanıcılarına sorsun, arkadaşlarına, eşine, dostuna, dostlarına sorsun. Yol tutuşu olarak çok güzel. Konfor olarak da aynı şekilde koltuk konforları olsun. Sen yani oturduğun zaman, koltuğa oturduğun zaman normalde insanlar ne olur?
Yormuyor seni.
Bir koltuğu rahat olmayan araba ortamda bir, bir buçuk saat oturduktan sonra bel ağrısı başlıyor. Bu arabada o yok.
Gerçekten yok.
Gerçekten yok. Mesela emsal mesela Ford'da bu var. Mesela bunda yok mesela.
Ağrımaya başlıyor artık.
Ağrımaya başlıyor. Bunda hani otur üç saat kalkmasan bile bel ağrısı olmuyor. Yani koltuğun düzgün ayarlarsan, yani oturuş biçimine göre ayarlarsan yani koltukta bir ağrı olmuyor.
Aslında pozisyon da çok güzel. Ya biz mesela birçok arabada sorun yaşıyoruz. Boyumuz biraz daha uzun olduğu için. Gerçekten çok güzel bir oturuş pozisyonu var.
Yani diz baş mesafesi çok iyi araba, oturum falan çok iyi. Arabada mesela birçok yerine kör noktası yok. Yani baktığımız zaman da araba normal bir çekirdek aile için hem şehir içi olsun hem uzun yol için olsun mükemmel biçilmiş bir kaftan.
Şimdi Opel'in şöyle bir sorunu var aslında. Başta da bahsettik de. Dolu ve boş arasında çok özellik farkı yok. Ya insanlar diyor ki ne fark var dediğinde beş parmağı geçemiyorsun yani.
Ya doğru, minimalist bir farklılıklar var işte. Tamam çok dolu olan paketleri var, yok değil ama belki diğer paketler arasında baktığımız zaman da mesela bu araba mesela Edition Plus paket. Arabanın iki bin on dokuz ile iki bin yirmi arasında bile fark var. iki bin on dokuz Edition Plus'ta olmayan iki bin yirmi Edition Plus'ta var. Bu araba iki bin yirmi model son dem. Bitti. Son üretilen bir araba. Mesela iki bin on dokuzunda mesela on yedi jant yok, on altı jant var. iki bin yirmisinde mesela Edition Plus'ında çift yönlü klima yok, tek yönlü klima var. Anladın mı? Yani farklılıklar var. E mesela spor paketine geliyorum. Bu arabanın spor paketinde ne var diye bakın. E bir koymuş elektrikli el freni koymuş. Gündüz farını led yapmış. Yani ufak tefek minimalist farklılıklar yapmış arabada. Yani bir tutayım hani bir dijital klima ekranı koyayım, bir hayal gösteriye koyayım. Yani
Ya insan aslında bir farklılık istiyor. Ya diyorsun ki bir para veriyorum. Evet bir fark var.
Diyorsun ki neden yani bu kadar az?
Yani bir tamponda bir farklılık yok. Farklı misal söyleyeyim. Mesela bazı arabalarda mesela şöyle bir şey oluyor. Ya gündüzün ledini koymuş ama şöyle led koymuş mesela. Bu araba sarı yanıyor, öbüründe beyaz yanıyor. Bir tutayım hani mesela Insignia'da bulunduğu gibi lüks farlarla hani yapılan bir adaptif far şeyi olmuyor bunda. Hani ufak tefek farklılıklarla birlikte yapmış. Hatta hani, de, hani tahmin ettiğimce hani şu fiyat performanstan dolayı. Zaten en çok piyasada bulunan paket Edition Plus paket. Normal bir aileye hani yetebilecek özelliklere sahip. Hani ne istersin? Hani jantıydı, klimasıydı, ıvır zıvır, hani ufak tefek olan özellikleri, hız sabitlemesi falan olan bir araba. Hani normal şehir içinde ve uzun yolda yetebilecek özellikleri var. Yani fiyatına karşılık bu. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte.
Sen de söyledin fiyat performans da ben gerçekten fiyat performans olarak zirvelere yakın olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki bin yirmi model bir araba, bir dört turbo otomatik bir araba. Yani bu paraları artık Ege'ye alamıyorsun. Piyasası nasıl sence?
Ya ben şöyle sana şunu söyleyeyim. Piyasası çok iyi. Ee, bir Alman kalitesi, konforu, hani sürüş kalitesiyle alakalı baktığımız zaman da başka marka, yani bu arabanın emsal olarak neye karşılaştırabilirsin bu segmentte? Jetta. Ya bu paralarda, bu kilometrelerde yakınlıklarını mukayese ettiğimiz zaman da otomatikman altı yedi yaş geriye düşüyor. Volkswagen Jetta'ya falan geçtiğimiz zaman da. Yani modeline, fiyatına baktığımız zaman da fiyat performansının zirvesi. Ya bugün bir milyon lira bandında, hani kilometreye bağlı olaraktan söylüyorum. Bizim arabamız elli bin kilometrede bir araba. Ee, hani kilometre e, ve hani boya değişen durumuna baktığımız zaman da hani bir milyon liraya alabileceğin sorunsuz, yani sıfıra yakın diye hitap ettiğimiz hani muadil vardır ya, yani mesela sorunsuz kilometre düşük. O modelde alabileceğin sorunsuz arabalardan bir tanesi. Yani bugün bir milyon T L tam otomatik vites, kilometresi düşük, arayabileceğin hani ufak tefek özelliği sana yetebilecek olaraktan sedan ve yani istenilen genişlikte sorunsuzluğu da üst seviyeye çıkmış. Hani rejenerasyona yenilenekten kendisini getirmiş olaraktan baktığımız zaman da bu dolulukta bu paraya başka bir araba yok. Ha var. Ha nasıl var? Ben sana şunu söyleyeyim. B segment arabaya geçmemiz gerekiyor bu sefer. Segment olaraktan düşmemiz gerekiyor. Özellikle kalite olaraktan düşmemiz gerekiyor. Yani bizim amacı gayemiz sana şurada anlatmak istediğim şu. Kalitesini, konforunu, özelliklerini hani aynı segment arabayla kıyas edelim. Yani tutup da mesela yorumlarda insanlar şunu diyebilir. Ha C segment bana bir araba söyle, Tayland söyle, şu söyle, bu söyle. Aynı segment bir araba değil. Yani bu Volkswagen'de mesela karşılaştırabileceğim Alman'da mesela Ford olabilir, Focus'ta mesela olsun. Bugün iki bin yirmi model bir Focus alamazsın bu para bu kilometrede. Makas açılıyor istersen. Bir ortalama iki yüz iki yüz elli bin lira para vermemiz gerekiyor. Yani aynı özelliklerde değil. Onun harici mesela Volkswagen Jetta'ya geldiğimiz zaman da iki bin yirmide Jetta yok. E, bu sefer e, model düşürmen gerekiyor bu parada. Ortalama iki bin on dört iki bin on beş modeli düşüyor bu sefer istersen. Aynı fiyat bandından mukayese ettiğimiz zaman da. Yani demek istediğim şu. Parasına göre fiyatı da çok iyi, konforu da çok iyi, genişlik açısından da çok iyi. Yani şu an tam bir fiyat performansının zirvesi diyebiliriz.
Artık videomuzun yavaş yavaş sonuna geldik. Ben son olarak bir eleştiri yapmak istiyorum.
Binmeden önce gerçekten çok önyargılıydım ki tüm ülkede insanların da bu şekilde önyargılı olduğunu düşünüyorum. Aslında kullanıp bir tecrübe edinen insanların çok daha farklı senaryo olabiliyor. Opel biraz da kendi ayağını kendi sıkıyor. Çünkü yenilikten uzak bir tasarım. Güncelleştirmeler eksik. Onun için Opel Astra'nın aslında günümüzde piyasasının bu kadar alt seviyelerde olduğunu düşünüyorum. Daha fazlasını hak eden bir araba.
Ya
Gerçekten düşündüğümden daha daha iyi bir araba.
bunu yapmasının sebebi de gene kendisi oldu işte. Hatchback'te K kasayı çıkarttı işte. Aynı model aralıklarında K kasayı çıkarttı. K'yı çok iyi makyajladı. Farını koydu, bir şeyini koydu. Direksiyonu mesela şey Insignia'nın direksiyon vitesini getirdi mesela. Görsel olarak hani Insignia'nın torpidosunu getirdi direkt. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Onu getirdi. Ya bunda eski iki bin on ikide kullandığı göğsün ufak tefek tuşlarına farklı kaparttı. Aynı kasaya devam ettirdi. Normalde bu kasada eğer makyajlansaydı K gibi sedan versiyonu çıkarsaydı eğer farıydı, marıydı, tampon stop değişmiş olsaydı eğer insanlar biraz daha farklı bir gözle bakabilirdi. Yani K kasa daha yenilikçi oldu hatchback'i bu arabanın. Bunun da yani tek handikapı da aynı kasa ufak tefek makyajlar devam etmesinden dolayı oldu. Alınmayacak bir araba değil. Yine her zaman dediğimiz gibi e, birincisini mutlu edebilecek bir araba. Araştırıp eğer hani kullanan insanların yorumlarına da bakarsa eğer, kulaktan dolma bilgiler değil de gerçek kullanıcılarla bilgi sahibi olurlarsa eğer, bu arabayı tercih edeceklerini düşünüyorum insanların. Yani şu an bu araba fiyat performansı zirvesi diyebiliriz.
Bir ailenin gerektirdiği.
Çekirdek bir ailenin yetebilecek bir araba. Yani fiyatının her türlü, yani ne kadar ekmek ne kadar köfte değil ya. Köftesiyle ekmeğiyle, ucuzluğuyla, tadıyla, lezzetiyle kullanabilecek bir araba, öyle söyleyeyim ben sana.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz izleyenlere.
Bu haftaki konumuz da bir Opel'di. Aslında seviliyor Opel videoları. Insignia videomuz da aynı şekilde. Çok teşekkür ederiz izleyen herkese. Umarım seyir zevki yüksek bir video olmuştur. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Elimizden geldiğince aşağı yukarı bir şeylerden bahsetmeye çalıştık. Çok teşekkür ederiz izleyen herkese. Lütfen serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu yorum yapıp beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.